Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, 4 Eylül Cumartesi gününden hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yine sizlerleyiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Amerika'da fırlatılan roket dakikalar sonra patladı. Amerika dünyaya rezil oldu. Amerika'da Kaliforniya'daki uzay üssünden fırlatılan Alfa roketi fırlatıldıktan birkaç dakika sonra patladı. Amerika özel havacılık şirketi Firefly şirketinin fırlattığı Alfa roketi test uçuşunda sınıfta kaldı. Kaliforniya'daki uzay üssünden fırlatılan ve 2 dakika 30 saniye boyunca yoluna devam eden roket Büyük Okyanus üzerinde alev topuna döndü. Ardındaysa yoğun kül bulutu bıraktı. Şirket yaşanan aksiliğe ilişkin henüz ayrıntılı bilgi vermedi. Değerli dostlar, video haberimizin sonuna geldik. Yeni haberimizde bir saat sonra buluşmak ümidiyle hoşça kalın.